Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir oyuna sizlerle beraber oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunun tam olarak mantığını hala anlamış değilim. Bayağıdır oynuyorum. Mesela şu an bir şehir yapmaya çalışıyoruz herhalde veya bir baraj tarzı bir şey inşa etmeye çalışıyoruz herhalde. on beşinci level'deyiz. Yani tam olarak ne yapmak istediğini veya ne yapmaya yönlendirdiğini daha anlamadım. Ama bir yerden bir şeyler alıyoruz. Ev yapıyoruz, çat yapıyoruz. Hani SimCity bir uygulama vardı, şey oyun vardı. Ee, ona benziyor arkadaşlar oyunun arayüzü. Ama SimCity buna göre daha güzel tabii ki. Arkadaşlar şurada interneti kapatayım. Reklamlar çıkıyor. Devam edelim. Başlat diyelim. Şimdi winch de diyor ki şunu şuradan al. Oraya koy diyor. Döndürelim vincimizi. Hızlanacak. İleriye doğru uzaltalım. Next diyelim. Arkadaşlar bu oyun videosunu eğer izliyorsanız sizden ricam kanala abone değilseniz ve abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böyle videoların, böyle oyun videolarının, farklı farklı oyun videolarının gelmesini istiyorsanız sizden ricam yorumlarda belirtmeniz. Arkadaşlar ben normalde bu tarz e, videolar çekmiyordum biliyorsunuz. Ama baktım daha böyle e, ilgi odağı çekiyor, ilgiyi daha çok çekiyor. O yüzden bu tarz şeyler yüklemeye başladım. Şimdiden size söyleyeyim. E, beğenirseniz de abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Yani bu da benim sizden isteğimdir arkadaşlar. Yaparsanız beni mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Yapandan yapmayandan. Sanırım asfalt gibi bir şey döktük oraya. Çakıl döktük. Şimdi silindirle ezeceğiz herhalde. Öyle gözüküyor. Şarjımız da bugün bayağı bir az. Şarjımızın yettiği yere kadar oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Silin, tut, kum, tök, kum döktük. Silindirle eziyoruz. Bunun peşinden büyük bir ihtimalle asfalt dökeceğiz herhalde. Öyle bir şeyler yapıyoruz bakalım şu anlık. Şu karşı şeride yaptırır mı acaba yani dönüşlü? Sağ gidiş mi olur dönüş mü olur onu bilmiyorum.
Şu an tamam. Karşı şeridi istemedi. Şu an direkt başka bir bölüme geçtik. Bakayım başka bölümde ne var. Arkadaşlar bu da sift makinesi gibi bir şey herhalde. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama. Şu an yol yapıyoruz ama bayağı bir katman gerektiriyor herhalde. Arkadaşlar bu zift olması lazım işte. Yo, mıcır. Sola çekiyor. Aynen bunu dökeceğiz. Ondan sonra bunu ezeceğiz. Ondan sonra herhalde bir kat daha dökeceğiz. Sonra çizgisini çekeceğiz diye tahmin ediyorum. Aynen arkadaşlar. Silindirle eziyoruz. Büyük bir ihtimalle bir kat daha atacağız. Arkadaşlar ben bir kat daha atarız diye düşündüm ama direkt boyaya geçtik. Şu an yol boyuyoruz.